Hikayenin adı, Cin Musallatı. Yağmur şiddetli yağıyordu, rüzgar camları dövüyor, Kadriye eşinin işten geç geldiği evde yalnız kalmıştı. İlk başta fark etmedi ama salonda bir gölge hareket etti. Eşinin gölgesi değildi. Fısıldayan bir ses vardı. Hoş geldin, artık evin sana ait değil. Koridorlar uzamış, duvarlar nefes alıyormuş gibi titriyordu. Kapılar kendi kendine kilitleniyor, pencere camları karanlığa kapanıyordu. Kadriye adım atmak istedikçe zemin altından derin nefesler geliyor, tavan arasından ince bir çığlık duyuluyordu. Sandalyeler devriliyor, perdeler görünmez eller tarafından çekiliyordu. Kadriye kaçmaya çalıştı ama kapılar başka yerlere açılıyor, koridorlar labirent gibi kıvrılıyordu. Her adımı, onu daha derin bir kabusa sürüklüyordu. Kadriye yatak odasına girdiğinde, odadaki aynada bir yansıma belirdi, kendisi ama gözleri kararmış, dudakları hareket etmiyordu. Ardından odadaki eşyalar hareket etmeye başladı. Şifonyer kendi kendine açılıyor, içinde Kadriye'nin eski fotoğrafları yanmaya başlıyordu. Bir sandalye devrildi ve kolu kırıldı. Masanın bir parçası ayağına çarptı. Ama en korkunç olanı, ağrının ve yaraların sabah kaybolmaması, aksine çoğalmasıydı. Cin, Kadriye'nin acısını besleyerek güç kazanıyordu. Kadriye mutfaktan çıkmak istediğinde, koridorlar değişmişti. Aynı kapı başka bir odaya açılıyor, tavan kafasına kapanıyor, duvarlar yavaşça nefes alıyordu. Her adımında evin içinde çığlıklar yükseliyor, fısıltılar Kadriye'nin kafasını deliyordu. Cin, Kadriye'nin geçmiş korkularını canlandırıyor, odadaki komşu çığlıkları, eski arkadaşlarının ölümü ve kendi boğulma sahnesi, Kadriye artık gerçek ile rüya arasındaki farkı ayırt edemiyordu. Kadriye mutfakta yemek yapmak için adım attığında, odadaki bütün eşyalar kendi iradesiyle hareket ediyordu. Tabaklar havada dönüyor, bıçaklar Kadriye'nin önünde havada süzülüyordu. Birden, mutfak lavabosundan kanlı eller uzandı, Kadriye çığlık atmak istedi ama sesi boğuldu. Cin, onun korkusunu besliyordu. Lavabodan fışkıran kan, Kadriye'nin ayaklarına döküldü ve bir süre ateş gibi acı hissetti. Odadan çıkmaya çalıştığında mutfak kapısı kaybolmuştu, duvarlar birbirine yaklaşmış, tavan göğsüne doğru inmişti. Cin sessizce, Kadriye'nin arkasında duruyor ve fısıldıyordu. Buradan çıkamayacaksın, ev seni istemiyor. Kadriye, evin diğer odalarına sığınmaya çalışırken bir zamanlar boş olan çocuk odasına adım attı. Oda doluydu, yerde eski oyuncak bebekler vardı ama bebekler kendi kendine hareket ediyor, Kadriye'ye bakıyor ve gülüyordu. Birden odadaki oyuncaklar canlandı. Bebekler Kadriye'ye saldırmaya başladı, bir tanesi ayağına tırnaklarını geçirdi, bir diğeri boynuna yapıştı.
Kadriye çığlık attı ama ses yoktu, cin onu sessizliğe hapsediyordu. Her oyuncak, Kadriye'nin geçmiş korkularını fiziksel olarak yeniden canlandırıyordu, kaybolmuş çocuklar, boğulmuş bebekler, çığlık atan arkadaşlar. Kadriye kapıyı açmaya çalıştı ama kapı bir odaya açılmadı, odanın içi genişliyor, tavan göğe doğru yükseliyordu. Cinin gücü her adımda artıyor, Kadriye'nin ruhunu yavaş yavaş parçalıyordu. Kadriye salonun içine girdiğinde, evin normal düzeni tamamen bozulmuştu. Koltuklar bir labirent gibi dizilmiş, halılar kendi kendine dalgalanıyor, avizeler sarkıyor ama yere değmiyordu. Cin, Kadriye'nin düşüncelerini okuyor ve evin içindeki her nesneyi onun korkularına göre manipüle ediyordu. Bir avize düşmek üzereyken Kadriye kaçtı, avize arkasından aşağı düştü ve odanın ortasında patladı, parçaları Kadriye'nin omzuna ve kafasına çarptı. Cin, Kadriye'nin acısını izleyip gülüyordu. Kadriye artık sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da parçalanıyordu. Kadriye banyoya kaçtı. Aynalar tamamen kararmış, musluklardan kan ve siyah sıvı akıyordu. Duş başlığı kendi kendine hareket ediyor, su Kadriye'nin vücuduna dokunmadan derisini yanıyor gibi acı veriyordu. Kadriye aynaya baktığında kendisinin değil, cinin gülümseyen karanlık yüzünü gördü. Birden suya düşen gölge Kadriye'nin ayaklarına sarıldı. Bacaklarını çekmeye başladı. Kadriye çırpındı ama gölge onu tuzağa düşürmüş ve neredeyse suya gömmek üzereydi. Kadriye, çaresizce yukarı kata çıktı. Çatı katı karanlık ve tozluydu, eski mobilyalar gölge gibi duruyor, tavandan sarkan kirişler sanki uzanıp onu yakalayacakmış gibi hareket ediyordu. Birden, odanın köşesinden fısıldayan bir ses geldi. Burada tek başına değilsin. Kadriye arkaya döndü, gölgeler insan formuna bürünmüş, sessizce ilerliyordu. Kirişlerden biri Kadriye'nin koluna çarptı ve derin bir kesik açtı. Kan, hızla damlarken gölgeler ona doğru ilerliyor, tavandan sarkan eski bir avize kendi kendine devriliyordu. Kadriye kaçmak istedi ama çatı katı sonsuz bir labirent gibi uzuyor ve her köşede yeni bir tuzak bekliyordu. Kadriye sonunda bodruma inmeye karar verdi. Merdivenlerden inerken soğuk hava yüzünü kesiyordu. Bodrum karanlık ve rutubetliydi, duvarlardan fısıltılar ve çığlıklar yükseliyordu. Bodrumda eski sandıklar hareket ediyor, içlerinden insan kemikleri ve kanlı elbiseler fırlıyordu. Kadriye bir sandığa dokunduğunda gölge bir el onu içeri çekti, Kadriye acı içinde çırpındı ama hiçbir ses çıkarmadı.
Cin, her hareketini izliyor, Kadriye'nin ruhunu yavaş yavaş kemiriyordu. Bir köşeden eski bir vinç devrildi, çarpan Kadriye'nin bacağını kırdı. Ama en korkunç olan, acının bedenini yakması gibi hissettirmesi ve sabah olduğunda hala iyileşmemesiydi. Kadriye bodrumun köşesinde gizli bir kapı fark etti. Kapıyı açtı, içeride küçük bir oda vardı. Oda, cinin enerjisini topladığı, ruhları hapseden bir merkezdi. Odanın ortasında bir daire çizilmişti, duvarlarda eski ritüel işaretleri, tavan kararmış ve gölgeler dans ediyordu. Kadriye içeri girdiğinde, cin tamamen görünür hale geldi, insan formunda ama gözleri tamamen kara, dudakları kıvrılmış, gölgesi odanın her köşesine yayılmıştı. Cin, Kadriye'ye fısıldadı. Artık sen de benim bir parçam olacaksın. Kaçış yok. Kadriye panikledi, odada bulunan daire hareket etti, etrafındaki gölgeler birer birer kadının etrafını sardı. Kadriye çırpındıkça gölgeler daha da sıkılaştı, nefesini kesiyor, ruhunu parçalıyordu. Kadriye, son bir umutla odadaki ritüel işaretlerini yok etmeye çalıştı. Ama cin, onun her hareketini önceden biliyor ve tuzağı daha da ölümcül hale getiriyordu. Bir anda oda tamamen karardı, Kadriye yerde sürüklenirken duvarlar daraldı, tavan çöktü. Gölgeler Kadriye'nin ruhunu tamamen sarmıştı. Kadriye son çırpınışlarında çığlık attı ama ses bile cin tarafından yutulmuştu. Sabah olduğunda ev sessizdi. Ancak Kadriye kaybolmuş, onun yerine evin köşelerinde yeni gölgeler dolaşmaya başlamıştı. Cin, bir kez daha gücünü artırmış ve yeni kurbanlar için hazırlık yapıyordu. Ev, Kadriye'nin kaybıyla tamamen cinin kontrolüne geçmişti. Artık her odada bir ölüm, her gölgede bir tuzak vardı. Kadriye'nin ruhu, gölgeye dönüşmüş, evin her köşesinde fısıldıyordu. Hoş geldin, artık buradan kaçış yok. Ve musallat ev, bir sonraki kurbanını beklemeye devam ediyordu. Son.